Evet, tekrar merhaba canlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bakalım buradan bir video çekiyorum. Nasıl olacak? Bir deneyelim bakalım. Ben şimdi canlarım başlayayım. Bir puding yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Bunlar daha salsı. Deneyelim. Nasıl olmuş canlar? Deneyelim bakalım. Işık vuruyor. Maalesef puslu gösteriyor videom. O yüzden böyle yapıyorum. İyice salsın da güzelce rahat rahat çıkarayım şunu diye düşünüyorum. Evet canlar. Bu deneme videosu. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Çünkü o kadar kötü şey yapıyor ki yansıma yapıyor, puslu gösteriyordu. Ben de şimdi başka bir kamera indirdim. Buradan bakalım deneyeceğim. Durum nasıl olacak? Bu deneme videosu. İnşallah olur. Diğerini de oğluma düzelttireceğim. Evet canlar. Bir taraftan şu yakın gözlüğümü bir takayım. Evet, ben şimdi şu birkaç şey vardı. Yufka kalmış. Börek yapmış ya, ondan sigara böreği saracağım. Ziyan olmasın diye. Kızım börek yapmış da kalanı kalmış. Onu bir değerlendireyim. Bir taraftan sütü orada saldırıyorum mikrodalgada. Bir taraftan onu yapıyorum. Ne yapmış bu bakalım. Buraya bir bakayım ben. Ne olmuş ne gitmiş. Bu marketten almış maalesef. Bayat bir yufka. Hiç de iyi değil. Marketin yufkaları ama ne kadar kötü, ne kadar kötü. Marketin yufkaları maalesef çok kötü. Makina yufkasıymış ya. Şuraya bak, Allah. Allah Allah. Hiç beğenmedim canlar valla. Yapacak bir şey yok. Beğensen de beğenmesen de. Karanlık. Bunlar buradan yanıyor ama çok ışık yapmıyor. Onlar da yanmıyor. Bozulmuş herhalde. Yani evet. Diğer kamerayı oğluma göstereceğim. Bakalım ne olmuş, niye bir yere bu dokunmatik ya, farkında olmuyor. Bir yerlere basıyor yani. Telefon maalesef.
Şöyle yapayım da. Bunları da yarım yarım koymuş herhalde. Yarım olmuş bunlar. Şöyle yapayım. Çevireyim de şöyle keseyim. Dolamış bohça böreği yapmaya çalışmış. Bohça böreği yapmış. Maalesef o yüzden dörde bölmüş yufkayı haliyle. Yani şöyle ben de sigara böreği için şöyle bir keseyim. Evet. Şunu. Şunları da bir daha böyle böleyim de. Ne yapayım? Ekten bükten yapacağım canlar. Başka çare yok. Ekten bükten yapacağız yani. Atacak halimiz yok. Sigara böreği her çeşit oluyor. Ekten de oluyor, bükten de oluyor yani. Yapabiliyoruz. Kıyafetime. Ama bunlar bir sürü bunlar sağmıyor. Buzunu plastikte olsa buzlu buzlu koyuyorum da bunlar da olmuyor. Evet. Takırtı yapma. Takırtı yapma değil mi? Takırtı yapma. Kapaklarını alacağım da bidonlara atacağım. Evet canım. Tencereye böyle koyayım. Kaynamaya dursun. Kısık ateşte kaynamaya koyayım ben onu. Şimdi buradan peynir alalım. Bir tane kabımıza. Aşağıdan peynir getireceğim. Unuttum. Unuttum yine. Süzme peynirle yapacağım mecbur. Yani bir durulayım, peynirler ilaçlı diyorum ya. Mayası gitsin. Ha, şunu da keseyim şöyle de.
Oy. Heh, tamam. Şimdi bu sigara böreklerimi sarayım canlarım. Kaç dakika olmuş? 6 dakikamız olmuş. Sarayım. Şurada yırtık pırtık yufkalar varsa onları yani ek bük yapayım buralara da. Ekleme bükleme yapayım. Şöyle ekten bükten ne yapayım? Yırtıkları ekten bükten yapıyorum. Ha. Ekten bükten yapayım mecbur. Bir yandan azıcık bir kaseye su koyayım. Bugün yemek yapmayacağım. Ne yapacağım çocuklara? Az önce kızımı arayacağım. Sebze yemeği istiyorsa yapacak. Ama biraz sonra, şu anda yapmıyorum. Tas kebabı tarzı et var ya. Onu şu yağlamanın yufkasıyla ıslatacağım onlara. Onu yesinler. Öyle seviyorlar. O aklıma geldi. Birkaç tane yufka vardı, çıkarttım. Onu yapacağım. Çorba var. Şey var. Ciğer var. Ama bakalım gelsinler ne yiyecekler. Ona da bakacağız tabii ki. Al. Yırtığını pırtığını böyle işte canlarım. Yırtıkları şöyle yamayalım. Yapacak bir şey yok. Yamayı yamaya yapalım. Evet. Dışarıda güneş de gitti, kayboldu. Güneş yok, hiçbir şey yok şu anda. Maalesef. Karanlık, Ankara'nın havası karanlık canlar. Evet canlar, işte gittim geldim. Eczaneye gittim. İlacımı başka eczanede buldum. Bizim orada 4 tane eczane var. Sağlık ocağının yanında tam 4 tane var.
Aldım. Şeyde buldum. Göçmen eczanesinde buldum. Bir tanesi göçmen eczanesi bizi. Burada göçmen konutları çok ya. Onun için bizim göçmenler <laughs> çoğu tuttururlar, göçmene giderler. Başkasına gitmezler. Çoğu öyle yapar ama ben öyle değilim. Ben <laughs> hepsine gidiyorum ben. Fark etmez. Hangisinde ilacım? Asıl Elif'e gidiyorum. Elif kızıma gidiyorum ama onda olmayan ilacı diğerlerinden alabiliyorum. İşte ben de öyle yapıyorum canım. Yani. Geçen video çekemiyordum. Depo doluydu. Şimdi de yani elimdeymiş bir yere herhalde. Şimdi de puslu gösteriyor. Baktım ayarını da bulamadım. Uğraştım da bulamadım. İşte ne yapalım? Böyle yapacağız. Ben de başka kamera indirdim. Şansım artık bu nasıl çekerse tabii şeyde Google'da bir sürü kamera var. Yani nasıl olacak? Olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyorum. Yani bu deneme videosu biliyor musunuz? Olacak mı olmayacak mı onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Deneme videosu bu. Bakalım deneyelim. Ha, demokraside çareler tükenmiyor canlar. O kadar kalın ki yufka. İnanın ki çok kalın. Kızıma da sormadım vallahi bundan bir şey yapacak mıydım? Sigara böreğine çevirdim gitti. Yani. Dur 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 orada bayatlayı iyice dökülecek. Şeye bakayım. Ne oldu buna? Vallahi buzlu şey salınmıyor, salınmıyor canım. Dakika 11 dakika olmuş. Maalesef salınmıyor. Böyle. Hı. Salınmadığı için.
Saralım, saralım, bitirelim bakalım. Evet, ne yapayım? Akşam canlı yaptık işte. Evet canlar, bazı kişiler maalesef, bazı insanlar, öyle insanlar geliyor ki yani anlatamam. Yani diyeyim sana 100 kişinin içine 5 tane kötü insan geliyor canlıya. Hani bazı herhalde çocuklar, bazı artık yaşı olan kişiler mi onu da bilemiyorum. Tabii karşı tarafta kim var onu bilemiyorsunuz. Kötü kötü şeyler yazıyor. Kimisi diyor git çocuğuna bak diyor. Kimisi diyor git diyor torununu sev diyor. Yani ne yapacağımı onlara soracak değilim ben yani. Ben koskoca kadınım. Benim çoluğum çocuğum büyümüş. Evlenmişler, torunlarım var, büyümüş. Yani ben gündüz torunlarıma görevimi yapıyorum. Benim torunlarım bebek de değil. Yani en küçüğü aşağıda Temmuz'da 3 yaşına girecek. O bile kreşe gidiyor. Yani bu torunlar da okuldan gelecek. Ben torunumu istediğim zaman torunlarımı severim. İstediğim zaman maalesef evimde dururum. Hani onlara soracak değilim, değil mi canım? Kalkıyor bana akıl veriyor. Allah aşkına evli kadınlar girmesin bu YouTube'a. Evli çocukları olan kadınlar girmesin. Çocuğuna baksınlar, çocuklarını sevsinler. Ama ben koskoca yaşını başına almış bir kadınım. Tabii ki kanalım var. Canlı da yapacağım. Çünkü o sadece beni ilgilendiriyor. Tabii başkasını ilgilendirmez haliyle, değil mi canlar? İlgilendirmez. Onun için herkes işine baksın. İstemeyen, hoşuna gitmeyen de gelmesin canlıma. Gelmesin. Ben kimseyi zorundan çağırmıyorum. Bu YouTube kanalı bir sürü takipçinin olduğu gibi haliyle canlı da istiyorlar. Yapmak zorundasın. Ben de o yüzden canlı açıyorum. Yani canlı yorucu mu? Yorucu tabii ki. Yorucu yani. Hem de nasıl yorucu canlı oluyor. Öyle. Isındı mı? Bir taraftan bakayım şimdi. Bakayım bakalım bu ne alemde. Bu salmış herhalde. Bak. Daha bile buzlu var içinde, inanır mısınız? Daha bile var. Yani.
Aslında kesiyordum ben bunları ama bu sefer kesmedim. Kesiyordum ve çıkartıyordum buzu içinde. Kesebilirim de. Onu da yapabilirim. Şuradan kesip boşaltabiliyorum. Evet canlar, şöyle kesip buzlu buzlu içinden alabiliyorsunuz. Hani böyle de yapabiliyorum. Buzlu bidonda alırsanız benim gibi böyle yapın canım. Silmem lazım. Bunu da böyle açsam çöpe. Bunu daha kesmem lazım. Heh, hazır. Şimdi ben bunları böyle çöp kovasını yeni değiştirmiş kızım. Şunun içine doldurayım şeyleri, bidonları atayım. Maalesef. Öyle canlar işte, ne yapalım, yapmak gerekiyor değil mi? Her şeyi mecbur yapacağız. Şunu şöyle atayım. Çöp kovasına kızım mı atmış tuvalet çöplerini? Ben attım, o zamandan beri duruyor ama her akşam çöpleri alıyorlar biliyorum ben. Yani alıyorlardır inşallah. Duruyor. Almışlardır, yenidir. Çocuklar tuvalet kağıdıyla dolduruyorlar maalesef.
Şimdi pişsin bu burada. Şu böreğimi bitireyim. Evet canlarım, dakikam doldu. Şimdi ben size veda ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Evet, sizleri seviyorum. Bana destek vermeyi unutmayın. Bu video oldu mu olmadı mı onu da bilmiyorum. Sonra bakacağım tabii ki.